Ne yapıyorsun lan?
Nasıl yapacağım? <laughs> üç yüz altmış atarak öldürdüm.
<laughs>
Invaded Bloody Finger mı? Ya ay s**mem koyayım ya.
Ya ya.
A**ına koyayım. Çabuk yardıma gel.
Geldim geldim.
Geri zekalı mal. Mal.
Öldü.
Mal.
Mal ne yaptı şimdi biz öldü?
Mal.
Bunun abisi var burada, ne yapacağız?
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Tamam.
Bekle sen beni. Gelme arkamdan.
Gelmiyorum.
Gel.
Gelmiyorum.
İlk başta kimse ne adını biliyordu ne de yaptığına anlam veriyordu. Meydanda sadece duran bir adamdı o.
Bak önde bir tane bu çocuğu var. Onu ben çekiyorum. Sen soldan git. Grace'e doğru koş.
Reis nerede?
Sola doğru koş.
Marika!
Merdivenden sola doğru koş.
Marika!
Harika değil.
Dur, Marika'yı aldım.
O da ben koş. O.
Aldım, sıkıntı yok, aldım. Gel içeri gel.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. O kapı açılıyordur umarım. O kapı aç.
Hayır, does not from opposite. Aha, Kartal. Beşiktaş.
Hazır mısın? Gel.
Orkun Kökçü karşılama.
Aa.
Hayır. Oğlum bu arkamdan geliyormuş. Bir yandan da edemiyorum çünkü bana...
Abi çok az hasar vuruyorum ya. Aa!
Bu ne? İkinci fazı. Aha, ikinci fazı. Bizim büyüler yenileniyorsa alırız.
Yenilenmiyor.
Ne demek yenilenmiyor ya? Ben yokum.
Ne demek yokum? Aa!
Yarı canım gitti amına. Bana geliyor, bana gel, ona, ona git, ona gitme, öldüm ya. Aha, büyüm kalmadı. Sendeyiz. Öldü mü? Open the gate.
Atla. Ananı s-
Geç. Buna asa masa da işlemez. Ana. Öldüm direkt.
Allah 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 Allah. Amanı.
Oha.
Ha tek atmış olamaz ya.
Sandalye. Ya ağzında kılıç var köpeğin. Böyle bir şey olabilir mi ya?